Ne çok güzel. Evet. Bu sayacı. Ben her bu dili çok seviyorum. Sen de onu mu seviyorsun? Hı hı. Ben de sana seviyorum. Ben de. Tamam sen de dili seviyorsun. Bu, bu sayacı. Evet. Şunu. <laughs> tekrar oraya tak onu. Şunu tut. Tutayım. Bunu tekrar tak. Bu sayacı. Evet. Başka gel bakalım. Hadi bakalım Berat. Evet. Oz mu mu? Evet ama bu zararlı değil mi? O da ya. zararlı. Aha, ama bu zararlı. İçinden evet. Önce çıkıyor. Bağdur olur bağdur. Kim pis Evet, bakın örümcek çıkıyor ama şu sayayı. Evet, evet bu, şey. Çok güzel. Bahadır şu, nereden? Bu, Bahadır Bey, gel <laughs> Tamam. Yol ver bakayım Berat. Şimdi geç bakalım. Evet, ben, ben, ben. Git bakalım şimdi.

Niye daha ya? Bulamıyor musun bir şey? <laughs> Anne hani kurşiye benim kimden ona bulmuş. Bunu mu bulmuş? <laughs> Aa evet. Sonra şey ya. Tamam. Hadi bakalım. Şunu kesip de dağıcağım. Şunu almayacağım. Almayacak mısın düdük şekerini? Sonra. Tamam, ver bakayım onu bana. Hadi bakalım başka neler alacaksın bere? Şu parayı değil ama. Evet, o çok güzel biliyor musun? Evet, küçük evet. beğendim. Tamam. Hangisini alacaksın ikisinden? Şöyle. İkisi de aynı mı? Bakayım bir onlara. Tamam. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Ama yanlış taraftan gidiyorsun. Gel bu tarafta. Tamam bebe. Elimi tut.